Hepinize selam arkadaşlar. Gökhan Hoca ben. Öncelikle hepinize çok çok geçmiş olsun diliyorum ülkemiz adına yaşananlardan dolayı. Kaybı olanlara Allah'tan rahmet ve sabır diliyorum. Arkadaşlar çok zor, çok kötü, acı bir dönemden geçiyoruz. Ee, birçok eşimizi, dostumuzu, sevdiklerimizi, tanıdık tanımadık birçok insanı, yani kardeşimizi, birçok hayvan dostumuzu orada kaybettik. Çok canımız yandı, çok sinirlendik, çok öfkelendik, çok üzüldük. Bu süreçte herhangi bir video paylaşmadım, herhangi bir video çekmedim. Depremin ilk günü itibariyle de direksiyon derslerime ara verdim arkadaşlar. Çünkü insanın içinden çalışmak, para kazanmak gelmiyordu. Ruh hali olarak da zaten insanlar buna hazır değillerdi. Ben de öyle tabii. Ee, açıkçası hadi bir çay içelim derken bile ya da lezzetli bir şey yiyeceğimiz zaman bile kendimi suçlu ve sorumlu hissediyorum. Bütün olan bitenden dolayı kendimi aslında suçlu hissediyorum. Benim gibi hisseden birçok insan olduğunu da biliyorum. Ne yazık ki ülkemizde bu olaylardan dolayı kendini sorumlu ve suçlu hissetmesi gereken onlarca yönetici varken, yüzlerce hatta, biz bu acıyı, bu sorumluluğu hissediyoruz. Biz bu empatiyi yapabiliyoruz. Bu gerçekten çok acı ve yorucu arkadaşlar. Ama asıl yorucu olan, asıl acı olan e, o bölgedeki bu afetle birebir mücadele eden insanların yaşadıkları. Oradaki hayvanların yaşadıkları. E, asıl zor olan, asıl yıpratıcı olan bu arkadaşlar. Evet, deprem oldu, bitti. E, kurtulan kurtuldu. E, bundan sonrası daha zor, bundan sonrası daha acılı. Bunun farkındayız. Bu zamana kadar elimizden geldiği kadarıyla maddi ve manevi olarak ne yapabiliyorsak gücümüz yettiğince yapmaya çalıştık. Bundan sonra da yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ben açıkçası bir sağlıklı yaşam danışmanı olarak e, insanlarla bir link paylaştım ve o link üzerinden e, insanlar sağlıklı yaşamalarıyla alakalı bir ürün aldıklarında ben oradan gelen bütün geliri e, tamamını e, Ahbap gibi, AFAD gibi derneklere eşit bir şekilde paylaştırarak e, dağıtmayı, bağışlamayı düşünüyorum. Böyle bir karar aldım. Bu ay boyunca e-ticaret üzerinden kazandığım hiçbir gelire dokunmayacağım. Onları tamamen bağış için kullanacağım. Ee, özel direksiyon dersleri zaten sahadaki asıl işim. Ee, sahadaki asıl işimle zaten hayatımı idame ettirmeye çalışıyorum ve yarın itibariyle de yeniden sahalara dönüyorum arkadaşlar. Ee, sizlerden ricam, bakın bir öneri, bir tavsiye değil. Sizlerden ricam, eğer iyi araba süremiyorsanız, araba sürmeyi iyi öğrenmediyseniz mutlaka iyi birinden, doğru bir eğitmenden eğitim alarak, bu işin profesyoneli olan birinden ders alarak yola çıkın arkadaşlar. Çünkü İyi bir eğitim almamış, direksiyon dersi almadan trafiğe çıkan her bir sürücü depreme hazırlıklı bir şekilde doğru düzgün inşa edilmemiş, malzemesinden çalınmış bir binada oturan insanlara benziyor. Yani çok kötü bir benzetme bu, farkındayım ama maalesef gerçek. Deprem olduktan ve binalar yıkıldıktan sonra acıları sarması çok zor. Aynı şekilde başımıza bir kaza geldikten sonra da o kazanın acılarını sarmak çok zor, hatta imkansız olabiliyor. Bu nedenle arkadaşlar lütfen sevdikleriniz için, size değer veren, sizi koruyup kollayan insanlar için kendinize dikkat edin. E, trafikte dikkatli olun. Sizlerden öncelikli ricam bu. Bakın bu bir öneri değil, rica. E, dediğim gibi ben yeniden sahalara dönüyorum. E, direksiyon derslerine yeniden başlıyorum. Bu videoyla da size tekrar merhaba demek istedim. E, hepinize işinizde, hayatınızda, ilişkilerinizde kolaylıklar diliyorum. Bu süreçte çok zorluklar yaşıyoruz ve yaşamaya devam edeceğiz. Çünkü süreç bitmedi. Bundan sonrası daha zor. Ama bundan sonrası da daha güçlü, daha dik, daha sağlam bir şekilde hayatta kalıp, daha doğru işler yapıp, daha güçlü yardımlarda bulunabilmek için elimi taşın altına koymaya karar verdim arkadaşlar. Umarım meramımı anlatabilmişimdir. Umarım e, ne yapmak istediğimi ifade edebilmişimdir. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Yeniden görüşmek ümidiyle diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.